Bugün senin desteni puanlıyorum. Bölüm on iki. Eğer senin de desteni puanlamamı istiyorsan like atıp abone olup yorumlara desteni yazman yeterli. Kuradan çıkan deste bu şekilde. Destenin en önemli eksiği tabii ki de atak kartımızın olmaması. Arkadaşlar her videoda defalarca söylüyorum, atak kartı bir tane kesinlikle olacak. Zaten videoyu sonuna kadar izlediğinde kuleye hasar olarak sadece sarmaşık atmaya çalıştığımı göreceksin. Rakibim de iskelet fıçısı olduğu için yani atak kartı çok rahat bir şekilde benim önüme geçebiliyor. Bu yüzden söylüyorum. Ha tamam, bir şekilde tomrukla falan oyunun başından beri savuşturuyorum ama bir sefer sonra kuleye ölüm hasarı bile yetiyor. Destendeki savunma kartları çok güzel. Buz büyücü, yavru ejderha çok güzel savunma yapan kartlar. Sana küçük birkaç tane değişiklik önereceğim. Bu değişiklikleri yaparken olduğun kupadan daha yüksek kupaya çıkacağından eminim. Mega şövalye ile defans yaptıktan sonra atak kartını yapıştırıp giriyorsun. Evet, benim sana puanım altı.